Havaların ısınmasıyla birlikte birçok canlı üreme dönemine girdi. Tabii biz burada halk sağlığı açısından risk taşıyan canlı olan sivrisineği ele alacağız. Tabii sivrisinekle mücadele edeceksek onun yaşam döngüsünü bilmek zorundayız. Dört döneme ayrılıyor. Bunlardan yumurta, larva, pupa dönemi sudaki dönem. Ama şikayetlerin konusu olduğu dönemde uçkun dediğimiz erişkin dönem. Bir yerde eğer bir şikayet varsa, yoğunsa, sivrisinek yoğun gözüküyorsa orada bilin ki yakın bir noktada durgun su vardır. Eğer bir kişi durgun su bulunduruyorsa o zaman bulundurmak zorundaysa o sivrisineğin oraya yumurta bırakmasını engellemeli. Ya da o durgun suyu ortadan kaldıracak. Ee, örnek verecek olursak süs havuzları, bina altı suları, inşaat altı suları, e, araba tekerlerindeki sular, saksı altı, hayvanlar için koyulmuş, zamanda değiştirilmemiş, dökülüp yenisi koyulmamış sular buna örnektir. Su bardağı kadar bir noktada bile larva ürerse ciddi sıkıntı yaratabilir. Entegre sivrisinek mücadelesinde ikinci seçenek biyolojik mücadele. Biyolojik mücadele bir, bir canlıyı başka bir canlıyla üremesinin önüne geçmek ya da sayısını azaltmak. Bu daha güvenli bir yöntem tabii kimyasal mücadeleye göre. Biz mücadele ederken kimyasalı düşünmek istemiyoruz. Birçok faydalı canlı türüne de zarar vereceği için hedef dışı. Bunlardan örnek vereceksek işte yusufçuk, çekirge, kelebek ya da birçok uğur böceği diyeceğimiz canlılara zarar vermek istemiyoruz. Onun için kimyasal mücadele hem etkili değil, yüzde beş gibi bir etkinliği var. Hem ekonomik değil hem de halk sağlığı, çevre sağlığı, çocuk sağlığı, insan sağlığı açısından risk taşıdığı için.